Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün Beşiktaş Vodafone stadının önündeyiz. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın müthiş bir maçı var sevgili arkadaşlar. Biz de işte burada taraftarlarla röportajlar yapacağız. Bakalım maç ne olur, maçın skoru ne olur ve taraftarlar Beşiktaş Fenerbahçe maçı hakkında ne düşünüyor? İşte bunları öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, harika bir röportaj yapıyoruz. İşte Beşiktaş Fenerbahçe derbi röportajları başlıyor. Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda yine bir kardeşimiz var böyle Beşiktaş'ta. Merhabalar, isim nedir? Delikanlı.
Samet.
Samet.
Evet.
Samet'ciğim memnun oldum. Nereden geliyorsun Samet?
Ben Manisa'dan geliyorum abi.
Manisa nereden?
Merkez.
Evet. Samet'i tanıyan bütün Manisa'daki herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Samet, bu akşam Fenerbahçe ile tabii çok önemli bir maç var.
Hı?
Sence maç ne olur? Bize bir skor ver ve maç hakkında düşüncelerin neler Samet?
Ya çoğu kişi mesela iki takımın da formda olduğunu biliyor ama bence Beşiktaş kendi sahasında, kendi taraftarı karşısında kazanacak.
Bir de bir skor ver bize Samet.
Yani özellikle mesela Ghezzal ikinci yarıda girerse
Ha? Kim? Evet.
gol atacağını düşünüyorum ben özellikle. 3-1 veya 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet, 3-1 veya 2-1 Beşiktaş kazanır diyorsun. Manisa'dan kimlere selam göndereceksin?
Manisa'dan tüm arkadaşlarıma, akrabalarıma, sevdiklerime selamlar.
Evet, biz de bu delikanlının vasıtasıyla bütün Manisa'ya sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız olağanca hızıyla devam ediyor. Yanımızda işte bir baba oğul var Beşiktaş'ta. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
İsim nedir delikanlı?
İsim Arda.
Arda.
Evet.
Memnun oldum Arda'cığım. Beyefendi sizin ismi nedir?
İsmim Tahir abi.
Tahir. Memnun oldum Tahir kardeşim, böyle hemen formamızı giydik böyle.
Memnun olduk.
Şimdi bu akşam tabii çok önemli bir maç var. Fenerbahçe maçı. Sizce ne olur maç? Hem skor tahmini alalım. Maç hakkında yorumlarınızı alalım.
Valla Beşiktaş her türlü almak zorunda. Çünkü Valerien İsmael kendisini ispatlamak zorunda. İspatlayacağı bir maç. Dolayısıyla kazanmak zorunluluğumuz var. Beraberlikle başka hiçbir ihtimal düşünmüyoruz.
Eyvallah hocam. Bir de skor alalım sizden.
Biz oğlumla Ankara'dan geldik bu maç için.
Öyle mi? Oo süper, harika valla. Ankara'da herkese sevgiler.
2-1 diyoruz.
Kaç?
Çok teşekkürler. 2-1 diyoruz.
2-1 diyoruz. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Ben de ya, bu maç zor bir maç. Derbi tabii ki. Ama iyi oyunla kazanacağımızı düşünüyorum. Valerien İsmael bu maçı beraberlik veya mağlubiyetle bitirirse sıkıntıya düşebilir.
Bir de skor alalım senden.
2-1 kazanacağımızı düşünüyorum. Golleri Salih Uçan'la Dele Alli'den bekliyorum.
Eyvallah. İşte biz de bütün Ankara'ya, bu baba oğlu tanıyan herkese ve bütün Ankaralılar sevgiler selamlar diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şener abinin kanalını lütfen takip etmeyi unutmayın.
Eyvallah. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalını takip edin diyoruz. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Rica ederim.
Arkadaşlar şu anda bir baba ve yanında oğulları var. Ve Beşiktaş'ta işte harika taraftarlar. Merhabalar kardeşim. İsminiz nedir?
Ayhan.
Ayhan Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bu akşam tabii Fenerbahçe ile çok önemli bir maç var. Maç hakkında ne düşünüyorsun? Bir de skor alalım sizden. Ne olur?
Vallahi hakem hatası olmazsa Beşiktaş kesin alır.
Kaç kaç olur?
3-1, 2-0 o şekilde olur.
Olur. Peki yani iki takımın böyle güçlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Fenerbahçe Beşiktaş bu sene?
Fenerbahçe'nin gücünü şişiriyorlar. Her zaman olduğu gibi. Hakem hatası olmasın, gözü kapalı Beşiktaş alır.
Anlıyorum. Skorda zaten verdik diyorsun.
Verdik verdik.
Buradan kimlere selam göndereceksiniz?
Vallahi Moldova'daki hanıma,
Moldova'da mı oturuyor?
Gaziantep'teki tüm akrabalarıma, Kilis'teki hepsine selamlar, hürmetler.
Evet, çok çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bu delikanlılara da biz ömür boyu başarılar diliyoruz. Bunlar da Beşiktaşlı değil mi?
Sağ olasın. Tabii canım.
Harika harika. O zaman Moldova'daki anneleri de seyretsin bu delikanlıları. Hemen çekelim böyle.
Tamam. Çek bakalım.
Çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. Size sağ olun.
Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor.
Ne gitti? Bu Yavuz
Arkadaşlar işte şu anda Beşiktaş'ta yine bir taraftarımız var yanımızda. Merhabalar kardeşim.
Merhabalar.
İsim nedir?
Şevki adım.
Şevki.
Şevki.
Şevki'cim memnun oldum. Nereden geliyorsun Şevki?
Esenyurt'tan geliyorum maça.
Esenyurt'tan, harika. Seni tanıyan Esenyurt'ta herkese öncelikle bir sevgiler selamlar olsun değil mi?
Aynen.
Evet. Şevki, bu akşam tabii Fenerbahçe ile çok önemli bir maç var. Bu akşamki maç ne olur? Bir de bize bir skor ver Şevki.
Ve ben kazanırız diye tahmin ediyorum. Skor vermeyeyim ya.
Ama diyorsun kazanırız yani.
Aynen kazanırız.
Eyvallah Şevki'cim. Şevki, başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi söylemek istediğim şey yok.
Sürekli maçlara geliyor musun? Böyle derbi maçlarına mı geliyorsun?
Kombinem var. Bu sene bir Başakşehir maçına geldim. Bir de bu maça geldim. Genellikle devrediyorum çalıştığım için.
Ha?
Vardiyalı çalışıyorum. Ama yani boştaysam kesinlikle gelirim çalışmıyorsam.
Evet diyorsun, Beşiktaş aşkı başka diyorsun.
Aynen.
Evet Şevki, o zaman senin iş yerinde olsun. Semt neydi?
Esenyurt.
Esenyurt'ta seni tanıyan, başta ailen olmak üzere herkese ve sevgiler selamlar.
Selam.
Bütün Beşiktaşlara da selamlar olsun değil mi?
Aynen.
Peki, çok çok teşekkürler. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda iki tane genç arkadaşımız var. Merhabalar gençler, isim nedir?
Merhaba Mert.
Mert, senin?
Benim de Sıla.
Sıla, memnun oldum. Şimdi bu akşam gençler Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Çok önemli bir maç. Bu maç sizce ne oluruz? Bir de bize bir skor verin.
Bence berabere biter diye düşünüyorum ben.
2-1 bitecek, Beşiktaş alacak.
1-1 berabere biter.
2-1.
2-1 Beşiktaş diyorsun sen.
Evet.
Ben 1-1 berabere biter diyorum.
Kendisi bir Fenerbahçeli olduğu için kaybedeceklerini söyleyemediğinden en kötü ihtimal berabere diyor.
1-1 beraber.
Berabere.
Anladım. Hanım kız sen hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş diyor.
Beşiktaşlısın. 2-1 diyorsun, Beşiktaş alır.
Aynen alır.
Golleri kim atar sence?
Ya bilmiyorum, o şans şu an.
Bilmiyorsun. O kadar çok takip etmiyorsun. Peki gençler şöyle yapalım. Buradan kimlere selam göndereceksiniz?
Buradan ben arkadaşım Ömer Faruk'a selam göndermek istiyorum.
Ben de ona göndereceğim.
Sen kime selam göndereceksin?
Ben de Ömer Faruk'a gönderiyorum.
Evet, Ömer Faruk ve bütün bu gençleri tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte Beşiktaş Fenerbahçe röportajlarımız devam ediyor. Arkadaşlar işte Beşiktaş Fenerbahçe maçına dair röportajlarımız Olancız ile devam ediyor. Yanımızda iki kardeşimiz var. Merhaba, isim nedir?
Barış.
Barış. Barış nereden geliyorsun?
Bodrum'dan geliyorum.
Bodrum'dan. Harika vallahi. Bütün Bodrum'a sevgiler, selamlar diyoruz. Kardeşim senin isim?
Merhabalar. Ben de Bilal Gülmez.
Bilal nereden geliyorsun?
Taksim'den geliyorum efendim.
Taksim'den. Harikasınız vallahi gençler. Şimdi bu akşam tabii Fenerbahçe'nin çok önemli bir maç var. Sizce bu akşam maç ne olur? Bir de bize bir skor verin böyle.
3-1 Beşiktaş alır diye düşünüyorum ben. Golleri Weghorst atar, Muleka atar ve ben bir de Ghezzal oyuna dahil olursa Ghezzal'dan bekliyorum. Fenerbahçe'de de Valencia zorlayabilir bir gol için. Öyle düşünüyorum ama 3-1 bizim olacak.
Eyvallah. Buradan kimlere selam göndermek istersin?
Buradan Bodrum Duce Otel'e selam gönderiyorum.
Evet. Bütün Bodrum'a ve bu arkadaşımı tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz. Kardeşim sen ne söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Benim de maç skor tahminim 3-1. 2 Muleka, 1 Weghorst diye düşünüyorum. Fener'in de golünü Valencia'dan bekliyorum, evet.
Evet. Bu iki kardeşimize de gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Harika bir röportaj verdiler ve içten geldikleri gibi samimi bir şekilde bize hislerini açıkladılar. Buradan sen kimlere selam göndereceksin?
Buradan arkadaşım Enver'e selam yollamak istiyorum Almanya'dan.
Almanya'da Enver'e.
Almanya, evet.
Evet, bu kardeşimizi tanıyan herkese sevgiler, selamlar diyoruz.
Teşekkürler. Bütün Beşiktaşlara selam yolluyoruz.
Evet, bütün Beşiktaşlara sevgiler, selamlar diyoruz.
Evet.
Arkadaşlar rica ederim, röportajlarımız devam ediyor.
Küçücük bedenimle hayata tutunmak için var gücümle savaşıyorum. Annemin ilk göz ağrısı. Minik bedenimle makinelere bağlı, bizim yapacağımız
Arkadaşlar şu anda yanımızda iki tane kardeşimiz var. Merhabalar, isim nedir?
Cemal.
Cemal, memnun oldum. Senin?
Selçuk.
Selçuk. Arkadaşlar bu akşam tabii Fenerbahçe ile çok önemli bir maç var. Gençler sizden skor alalım. Bir de maç ne olur? Fikirlerinizi merak ediyoruz böyle.
Abi skor 3-1 olur.
3-1 Beşiktaş alır diyorsun.
Tabii abi.
Golleri kim atar?
Weghorst atar. N'Koudou atar. Üçüncü sürpriz olsun abi.
Evet. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
2-1 diye düşünüyorum maçın skorunu.
2-1.
Dele Alli ile Weghorst atar. Dele Alli'den ben bugün bir gol bekliyorum. Onların da golünü büyük ihtimal Joao Pedro atar. Öyle biter maç.
Eyvallah. Gençler nereden geliyoruz?
Gebze'den.
Ben Beylikdüzü'nden.
Gebze.
Evet.
Sen?
Ben Beylikdüzü'nden geliyorum.
Beylikdüzü'nden geliyorsun. O zaman Beylikdüzü'nden ve Gebze'den bu gençleri tanıyan herkese ve bütün Beşiktaşlara sevgiler, selamlar olsun değil mi gençler?
Teşekkürler.
Özel selam göndermek istediğin birileri var mı?
Eyvallah.
Evet, çok çok teşekkürler. Arkadaşlar işte Beşiktaş Fenerbahçe röportajlarımız devam ediyor.
Yeneceğiz abi, yeneceğiz hepsini abi.
Arkadaşlar röportajlarımız olan hızıyla devam ediyor. Yanımızda bir kardeşimiz var. Merhabalar.
Merhaba abi.
Yayınımıza hoş geldin. İsim nedir?
Hoş bulduk Musa.
Musa. Musa nereden geliyorsun?
İzmir'den abi.
İzmir'den.
Evet.
Oo süper. Bütün İzmir'e ve sevgiler, selamlar.
Selamlar.
Musa'yı tanıyan herkese de selamlar olsun. Musa, bu akşam tabii Fenerbahçe ile çok önemli bir maç var. Sence skor ne olur? Bir de Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yani bu sene dengeler nasıl Musa sence?
Abi stat ve taraftar atmosferi olarak biz yeneceğimizi düşünüyoruz. 2-1, 2-0.
2-1 diyorsun.
Golleri de bir tanesini Weghorst atar, diğerini de kim atar?
Golleri kim atar?
Dele Alli atar.
Dele Alli ve Weghorst atar diyorsun.
Weghorst.
2-1 biter diyorsun yani.
Biter.
Musa değil mi?
Aha.
Musa'cığım buradan İzmir'e özel olarak kimlere selam göndermek istiyorsun?
Buradan kimlere? Tüm İzmirlilere, Buca'da oturan herkese selamlar.
Evet, bütün İzmirlere ve Beşiktaşlara sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte röportajlarımız olan hızıyla devam ediyor.
Geldi.
Arkadaşlar röportajlarımız işte olanca hızıyla devam ediyor. Ve Beşiktaş Vodafone Stadı'nın önünde harika Beşiktaşlı genç kardeşlerimiz var. Merhaba, isim nedir?
Ben bu arada Galatasaraylıyım abi.
Galatasaraylısın olabilir.
Bence abi maçı Fenerbahçe alacak. Hem de farklı bir skorla alacak.
Bir skor ver delikanlı.
3-1.
3-1 diyorsun.
Aynen abi, 3-1 alacak.
Eyvallah. Bu sene peki üç büyük takımı nasıl görüyorsun denge olarak?
Abi denge olarak Galatasaray Fener yarışır gibi geliyor. Beşiktaş biraz geride kalacak.
Anladım.
Şampiyon da Galatasaray.
Yani diyorsun Galatasaray ile Fenerbahçe kapışır ama Galatasaray şampiyon olur diyorsun.
Aynen abi, artık vakti geldi çünkü bayağıdır piyasada yoklardı. Artık vakti geldi bu sene.
Delikanlı nereden geliyorsun?
Esenler'den abi.
Esenler'den. O zaman seni tanıyan herkese sevgiler selamlar olsun değil mi? Eyvallah. Delikanlı sen neler söyleyeceksin?
Abi ben bir şey demeyeceğim. Arkadaşım hayal dünyasında yaşıyor kendisi. Galatasaraylı adam işte. Arkadaşız diye biz de getiriyoruz yanımıza.
Peki bu akşamki maç ne olur delikanlı?
Beşiktaş abi.
Efendim?
Beşiktaş.
2-1.
2-1, 3-1.
Ama diyorsun Beşiktaş alır öyle mi?
Beşiktaş abi.
Sen de Esenler'den mi geliyorsun?
Aynen abi, Esenler'den. Güvenimiz tam abi.
Evet. Esenler'den bu delikanlıları tanıyan herkese sevgiler selamlar olsun. Arkadaşlar işte röportajlarımız devam ediyor.
SMA hastası de.
Abi hangi kanal?
SMA değil Metin. SMA hastası bebeğimize destekte bulmak ister misiniz? SMA değil Metin Bebek kazansın. Fener değil Beşiktaş kazansın. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Metin Bebek bebeğimiz olabilir. Lütfen.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımız var. Nereden geliyoruz maça?
Almanya'dan.
Süper, harikasınız. Almanya'nın neresinden?
Bremen.
Bremen'den. Bu akşam maç ne olur kardeşim?
Abi 2-0 Beşiktaş, Deli Eli Weghorst.
Evet. Sen neler söyleyeceksin? Maç kaç kaç biter?
Abi 3 gol 3 puan.
3 gol, 3 puan diyorsun. Buradan kimlere selam göndereceksiniz?
Bütün Almanya Bremen arkadaşlarıma selamlar olsun. Afyon'a selamlar olsun.
Evet. Bütün Bremen'e, Almanya sen kimlere selam göndereceksin?
Bremen'e selam olsun, bir de Bingöl'e selam olsun. Bingöl olduğum için.
Bingöl ve Bremen'e sevgiler, selamlar diyoruz. Arkadaşlar işte bu iki arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Türkiye'nin en büyük SMA
Abi boyuyoruz abi, boyuyoruz abi.
Kas hastası.
Boyalım mı?
Zamanımız kalmadı. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Yusuf'un tedavi olabilmesi için sizlerden destek bekliyoruz. Destek olur musunuz?
Evladım Yusuf, 5 yaşında. Türkiye'nin en büyük SMA tip 1 hastası. Zamanımız kalmadı. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Yusuf'un tedavi olabilmesi için sizlerden destek bekliyoruz. Lütfen destek olur musunuz?
Bozuklar Metin bebeğe, az çok demeyelim, destek olalım. Lütfen. Bebeğimiz SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 18 aylık 5 ayrı makineye bağlı olarak yaşıyor. Lütfen. Az çok demeyelim, destek olalım. Kampanyamız valilik onaylıdır. Bebeğimiz SMA tip 1 ölümcül kas hastası. 18 aylık 5 ayrı makineye bağlı olarak yaşıyor.
Beşiktaş'ta abi ablalarının desteğine ihtiyacımız var. Çarşı grubunun desteğine ihtiyacımız var. Az çok demeyelim, lütfen destek olalım. Lütfen
Arkadaşlar röportajlarımız olağanca ile devam ediyor. Yanımızdaki kardeşimiz var. Merhabalar. İsim nedir?
Kemal ben.
Kemal, memnun oldum kardeşim senin.
Merhabalar, ben de İbrahim.
Efendim?
İbrahim.
İbrahim, memnun oldum kardeşim. Şimdi böyle maça gelmişsiniz bu akşam. Bu akşamki maç ne olur? Skor verin bize böyle gençler.
Bence biz alacağız 2-1.
2-1 diyorsun. Sen?
Ben ilk yarı gol beklemiyorum. Bence ilk yarı 0-0 biter de ikinci yarı bir iki gol buluruz diye düşünüyorum. 1-0 veya 2-0 bu maç bizde inşallah.
1-0 veya 2-0 Beşiktaş alır diyorsun, öyle mi? Gençler nereliyiz?
Gaziantep.
Evet, yaşasın. Gaziantep, sen de mi Gaziantep'lisin?
Ben de duygularımı söyleyebilir miyim?
Evet, Gaziantep'e sevgiler, selamlar diyoruz. Sağ olun, var olun. Hemen geliyorum.
Ben de duygularımı söyleyebilir miyim?
Evet, tabii ki.
Hatay'dan geliyorum.
Evet.
Galatasaraylıyım ama bugün Beşiktaş'ı destekliyoruz. Saygılarımı sunarım. Fener'in tüm rakibi dostumuzdur. Yaşasın Beşiktaş, yaşasın her takım.
Evet gençler, çok çok teşekkürler. Şener Bozbey İstanbul Sesi kanalımızda orada yayınlayacağız.
Efendim aynen.
Şener Bozbey arkadaşlar röportajımıza devam.
Bugün alacağız.